Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Panda ile birlikte ve Ceren'le birlikte bugün Roblox'ta uçurtma ve kuş olma oyunundayız. Aslında bugün arkamızda bir kanadımız var. Ceren ve Panda kanatlarla yolun sonuna gitmeye çalışacağız. Dostum, bu nasıl bir oyun? Arkada kanatlarımız var ve bu kanatlarla uça uça yolun sonuna gidiyoruz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ceren hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum, hoş buldum. Kocaman kanatlarımız var.
Evet. Dostum, yolun sonunda o zaman hemen atlayalım. Hadi gelin, ilk olarak yolun sonuna atlıyoruz ve sonra hızlı bir şekilde gelişmeye çalışacağız ve aşağıdan yolun sonuna kadar gitmeye çalışacağız. Üçümüz de aynı anda gidiyoruz. Go launch diyor. Başladı başladı başladı. Girin. 1, 2, 3. Başla. Bakalım en uzağa kadar gidebiliyoruz mu? Oo! Oha! Aa, hepimiz aynı yere geldik. <laughs> Üçümüz aynı yere düştük.
Ha, vay canına.
Evet, gelin bakın şimdi yerden bunları topluyorsunuz. Ve bu şekilde uçurtmamızın gücünü arttıracağız. Yani kanatlarımızın gücünü arttırıyoruz daha doğrusu. Dostum, ben hepsini alacağım şimdi. Ben de başlıyorum. Hepsini topla, hepsini topla. O büyük yapraklar falan var. Oho, büyük yaprakların yanında bir tane bedava ödül var. Tap to open diyor. Wow, 75 coins verdi. Tamam bakın pot geldi. Potlarınızı kullanın. Dostum ben kullanıyorum. Tamam bekle, ben de kullanıyorum. Cheater pot gelen bir şey gelmiş. Hemen yukarı. Tamam başka bir pot yok. Her şeyi toplayın, her şeyi toplayın. Sonra gidiyoruz yukarıya doğru. En uzağa doğru gitmemiz lazım. Topla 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 topla. Dostum topla topla, ne varsa topla. Şimdi coşma zamanı. <laughs> Coşmaya başlıyoruz. Tamam. Şunları alalım. Aa, burada spin var. Ceren, çevirdiniz mi spin'i?
Çevirmedim.
Tamam, gelin bakalım. Şimdi burada bir spin çevirelim bakalım arkadaşlar. Spin çeviriyoruz. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Normal spin çevirebilir miyim ben? Tamam, normal bir tane spinim varmış. Spin hakkından spini çevirdim arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. O exclusive pet geldi. Exclusive pet geldi. Exclusive pet geldi.
Vay canına.
Wow, bakın. Dostum onu nasıl aldın? Dino adlı bir pet aldım panda. Artık hızım daha fazla mı artıyor bakayım. Oo, daha hızlanıyorum. Gücüm bir sürü oldu çocuklar. 500 oldu. Vay vay.
Vay.
Evet. Dostum sen şimdi nereye gidersin? Dur bakayım nereye kadar gidiyorum şimdi. Bir sürü topladım arkadaşlar. Dino pedimle birlikte uçma zamanı. Oo. Aa, ah, buraya kadar düştüm. En iyi rekorumun biraz ötesine gittim. Yani ne kadar geldim? Bayağı, bayağı bir gittim ama şu an pandalar da bayağı yukarı doğru gidiyorlar. Aferin size. Dostum ben çok gelişmeye odaklanıyorum. Aferin. Bu arada güç toplama şey gitti. Bakın burada petler var. Normal parayla da pet alabiliyoruz. O kanat alabiliyormuşuz. O zaman kanat alacağım. Kanat alın. Kanatınızı değiştirin. 300'e diğer kanat alabilirsin diyor. Oha, arkamdaki kanat değişti. Dostum ben de ondan aldım. Oo, çok iyi. Hadi topla bakalım. Şimdi topluyorum gene arkadaşlar her şeyi hızlı bir şekilde. Daha ileri atlayacağız. Çabuk. Oo, bayağı bir topladım. Tekrardan şunları da toplayalım. Tamam, hazır mısınız? Şimdi üçümüz aynı anda atlayalım. Bakalım en çok kim ileriye kadar gidecek. Dostum ben hazırım. Ceren sen hazır mısın?
Ben de hazırım.
O zaman gidiyoruz. 1, 2 ve 3. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gidiyoruz. Oo, yeni kanatlarımla. Oo.
450'ye kadar geldim. 450'ye kadar geldim.
Ben 260'a kadar geldim.
Dostum ben de geldim 250'nin olduğu yere. Aferin size. Şimdi geliyoruz, hemen geliyoruz. Yeni kanadımızı takıyoruz. Artık yeni bir kanadımız var. Diğer kanat metal kanatmış ve 2K para istiyormuş. Beyaz bir kanat taktım arkadaşlar. Tamam bakın burada bir tane trail alanı var. Oo, trail alanı varmış. Tamam, trail alabilir miyim bakayım? Olamaz. Traillerin hepsi çok pahalı. Yani bunlar Roblox'ta yapmış. Ama ben bir tanesini alacağım arkadaşlar. Bakayım. Green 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 trail alayım. Green trail alayım. Arkamda bir tane yeşil ışık çıkartayım. Hazır mısınız? Dostum hazırım. Göster bakayım ne aldın. Vaa bak. <laughs> Panda. Dostum bu ne efsane. <laughs> Şuna bak Ceren, arkamdan yeşil ışık çıkıyor.
Güzel.
Tamam bu sefer bu sefer çok güçleneceğim.
Ben de istiyorum.
Bak bekle şimdi. Burada bir tane yumurta var. Çocuklar bu yumurta ne kadar? 249 Robux. 249 Robux. Bu ne ya? Brain Rot yumurtası diyor. Tamam gel. Bir tane de bundan alıyorum. Brain Rot yumurtasından bir tane çıkartalım. Kapı kapandı bu arada galiba. Kim ne geliyor? <laughs> Bu ne abi ya? Bu bir tane oyuncu değil miydi arkadaşlar? Bir tane oyuncuydu. Oo, Şikibidi tuvalet geldi. Şikibidi tuvalet geldi arkama. Şikibidi tuvalet.
Vay canına. Çünkü bir tuvalet gidiyor arkandan.
Dostum şibidi top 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 yes yes. <laughs> Şibidi top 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 yes yes. Pekala bakalım şimdi ne kadar gidebileceğim. Oo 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 oo, gücüm bayağı yükselmeye başladı. Bakın arkadaşlar şu anda bayağı bir ileri kadar gidebilecek miyim? Büyük yapraklara dalıyorum. Kuş gibi olup uçacağım abi. Kuş gibi olup uçacağım abi. Bekle. Daha da fazla toplamam lazım. Daha da fazla toplamam lazım. Topladım 87.000 falan diyor. Gideyim bakayım nereye kadar gideceğim. Wow! Woo! Çocuklar haritada tur atıyorum şu anda. Vay be.
Gittin aşağıda seni görüyorum.
Dostum artık coştu de. <laughs> O bayağı iyi bir yere kadar geldim. 62K'ya kadar geldim ama you can rabbit dedi. Bu arada bir diğer dünya var, diğer dünya var. 10K istiyor, 10K istiyor. 75K param var. Dostum bir biraz da geçeyim buraya. Tamam. Ceren sen gelebiliyor musun oraya? Yeni dünyaya geçiyorum ben. Yeni dünyaya gidiyoruz. Hadi bakalım. 10K'lık Next World'e gidiyorum arkadaşlar. Bakalım. Nasıl gireceğiz? Ha, şöyle. Fire mı? Fire derken? Oo! Oo, ateş dünyası. Ateş dünyası. Dostum ben de geçtim. Oha. Çok iyi, panda da geldi şu anda. Ateş dünyasındayız. Peki ateş dünyasında ne oluyor arkadaşlar? Buradan geri güçlerimizi topluyoruz. Kanatlarıma gelelim bakalım ne var. Oo, ateş kanat var. Tamam bir tane al. Red Wings'ten bir tane daha al. Fire Wings'ten bir tane daha alamıyorum ya. Arkası ateşli ve kanat alacaktım ama onu alamadım arkadaşlar. Bu arada burada bir şeyler söylüyor. 38K'ya. Aa, bunu alabilir miyim? Bunu alamıyorum. Ne diyor ama 38K'ymış. 23K param var. O zaman bir uçuştan sonra alırım. Tamam şimdi ateş dünyasından gidiyoruz. Bakalım ateş dünyasında ne varmış. Topla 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 ve ateş dünyasından geç. Wow. Vay. Woo.
Bir şey söyleyeceğim. Ben burada da çok iyi gidiyorum galiba. 400K'ya geldim. 500, 400 ile 500 arasına geldim. 520 bin para verdi bana şu anda. 520 bin para. Fire Wings alabilirsin dedi. Şu anda kanadımızı değiştirebilirim. Oo, şunu alabilirim. Oo, Dragonic Wings en aşağıda kadar gidelim. Arkadaşlar. Dostum bu ne dostum? Woo!
Çok çok havalı, çok havalı.
Şuna bakar mısınız? Aldığım kanada bakın arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. Hemen gelip şuradaki yumurtayı da açabilirim. Bir tane de magma yumurtası açıyoruz. Ateşli magma yumurtasından bakalım ne geliyor. Açtık. Fox geldi. Sıradan geldi. Çok iyi bir şey gelmedi maalesef. Fox da arkamıza takıldı. Bir tane daha açarsak belki daha iyi bir şey gelebilir arkadaşlar. Şansımızı deneyelim. Squirrel geldi. Ondan biraz daha iyi bir şey geldi galiba. 118 ve soru işaretli bir tane daha var. Hadi çok iyi bir şey çıkabilir. Fox geldi. Allah'ım ya, bir şey gelmiyor ya. Bir şey gelmiyor ya. Aha, kapı açılıyor. Çocuklar uçmaya hazır mısınız? Hadi gelin hep birlikte bir yan yana uçalım gene. Dostum bir geliyorum. Hadi buraya gelin hep birlikte gene yan yana uçalım. 1, 2, 3. Gazla gazla gazlayın gazlayın. Oo, yeni kanatlarımla gidiyorum bu arada. Arkadaşlar bu kanatlar efsane. 300K, 400K. O bayağı iyi gittik ha. Oo, 1 milyona gideceğiz mi acaba? Bakayım 1 milyona gidiyor muyum? 750K'ya geldim arkadaşlar. Ah, 875K'ya çok yakın bir yerde gittim. 1 milyon para verdi. Vay canına be. Bir şey söyleyeceğim.
Para.
Nasıl?
Çok fazla para.
Evet bayağı iyi para verdi. Bu arada ben gidiyorum galiba sıradaki dünyaya ve sıradaki dünyada ne biliyor musunuz? Ateşten suya geçiyoruz.
Ne?
Water World'e gidiyorum. Water World.
Bu dünyası.
Aynen su dünyasına geldim. Gerçekten de öyle. Arkadaşlar su dünyasındayız. Aa, su kanatları var burada. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Şebedi dop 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 yes yes. Arkamda o pet bayağı bir şey yaradı bu arada. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Blue Wings diyor buranın. 290 Sponge Wings mi? Onu alamıyorum. 470K. Oo, sulu kanat. Arkamda sulu bir kanat var şu anda.
Dalga gibi gözüküyor.
Dostum denizdeki bir dalga gibi aynı. Ay evet, denizdeki dalgaya benziyor gerçekten de. Abi çok iyi görünüyor ya. Arkadaşlar gerçekten çok iyi görünüyor. Oyunu beğendiniz mi? Beğendiyseniz arkadaşlar videoyu da beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın. 410K buranın en pahalı yumurtası. Bir tane açabilmem için 410K para ihtiyacım var. Water dünyasının ne kadar ilerisine gidebileceğiz acaba? Onu daha çok merak ediyorum şimdi ama dur bakalım. Her şeyi toplamam lazım. Çabuk her şeyi topla. Her şeyi topla. Topla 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 topla. Water dünyasında ileriye doğru atılacağım şimdi. Bir dakika. Gidebiliriz. Bakayım nasılmış. Woohoo! Çok iyi. Tamam. O arkadaşlar çok iyi gittik.
Çok hızlı gittin.
Galiba. Evet. Az önceki rekorumu kırdım ben bu arada. 1 milyondan kaç milyona gidiyorum acaba? 2 milyona doğru gidiyorum. 2 milyona gidebilir miyim? Oh, 2 milyona gelemedim. 1,5'ta düştüm. 2 milyon para verdim.
Birincisin, birincisin.
Evet. Birinciyiz. Birinci oldum bu arada arkadaşlar. Şimdi buranın yumurtasını açıyorum. Bakalım ne gelecek. Hadi bakalım çocuklar. Hazır mısınız? Dostum ben merak ettim he.
Hazırız.
Bakayım ne geldi. Ceren Shark geldi. Köpek balığı geldi. Köpek balığı.
Köpek balığı.
Arkamda köpek balığı var. Dostum bugün çok şanslısın.
Bakayım.
Bugün çok şanslıyım. Bakın arkamda shark var.
Oo, çok korkunç.
Bir şey söyleyeceğim. Bu petleri görme yeri yok mu ya? Nereden görüyoruz acaba? Artı 504 veriyormuş. Petleri göstermiyor ama pardon 507 katı veriyormuş petler arkadaşlar. <laughs> Bekle. Super Wings denen bir şey var. 999 Robux'a. Oo, sıradaki şeye geçebilirim. Sponge Wings'e geçtim. 700k Coral Wings diyor. 1 milyona Neptune Wings denen bir şey var. Oo, şuna bakın. Şuna bakın.
Çok iyi.
Dostum bu şaheser tasarıma bak. <laughs> Vay. Arkadaşlar kanadın tasarımına bak. Peki bu ne kadar hızlı ileriye götürüyordur acaba? Gerçekten merak ediyorum. Arkadaşlar. Kapı açıldı, ben gidiyorum uçmaya. Hazırsak hemen. Bir tane daha şuradan bir pet açalım, ondan sonra gideyim. Hadi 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 hadi, güzel bir şey gelsin. Goldfish geldi. Goldfish arkama takıldı mı acaba? En iyiler takılır genelde. Aa, takıldı. Goldfish de geldi. O zaman gidiyoruz. Topladık abi. Topladık abi. Ve uçma zamanı. Oo! Bakalım kaç milyona gideceğiz. Yeni tasarım kanatlarımla. Süzülüyorum adeta. Ceren 2 milyona geliyorum galiba. Geçtim. 2,5 milyona yakın geçtim çocuklar. Oo arkadaşlar 2 milyon 377 oldu. Aa, sıradaki dünya 2,5 milyonmuş. Ben gidiyorum. Dostum diğer dünyaya mı? Aynen diğer dünyaya gidiyorum ben. Bekleyin. Arkadaşlar bir kere daha uçarsam diğer dünyaya giderim. Woohoo! Coştum coştum coştum. Gerçekten coştum. Bu arada arkadaşlar Ceren'le şeyin uzaklığı ve benim uzaklığıma bakar mısın? Panda ve Ceren'e bakın, bana bakın. Bayağı bir gittik ya harbiden.
Bayağı tur attın şu anda.
Kaç tur oldum ben hiç bakmıyorum. 7 tur olmuş galiba. Hemen geliyoruz ve World'lerden o kendi World diyor. Ben kendi World'e gidiyorum çocuklar. Diğer taraftaki kanatları almadan kendi World'e geldim. Bakayım burada ne var? Burada da yine ne kadar? 2.2 milyon istiyormuş. Kendi World'ün kendi kanatları vardır kesin. Aynen. Pembe kanat, çikolata wings mi? Çikolatalı kanat var. Oho, ho, ho.
Tak da görelim, tak da görelim.
Dostum çikolatalı mı? <laughs> Panda nam nam panda. Dostum nam nam. <laughs> Nam nam başladı. Nam nam başladı. Bekleyin çocuklar. Burada 2.2 milyon diyor. Çikolatalı şeye takacağım şimdi. Bekleyin. Çikolatalı kanat geliyor. Çikolatalı kanat nasıl olacak bakalım arkadaşlar. Bu arada çok fazla topladım. 633K ve Candy World. Candy World de gidiyor Aeropoppy'ye. Şeker dünyasında şeker gibi kanatlarım pembe renkli. Gibi de tuvalet pedim.
Aha. 3 milyonda düşeceğiz. Evet, 3 milyonda düştüm arkadaşlar. O çok iyi para verdi. 4 milyon 887. Gelirim hemen. İki katı magnet dedi. Çikolatalı karşıya geçtim. Lollipoplu mu? 2.4. Lollipop'a geçtim direkt. Dostum bakayım. Ben bundan istiyorum. <laughs> Lollipop. Lollipoplu kanat.
Ben de bundan istiyorum. Ben de bundan istiyorum. Çok güzel.
Arkadaşlar Ceren'le Panda gerçekten benim kanatlarıma baktılar bölüm boyunca. Her dakika kanat aldım. Şimdi geliyoruz. 2.2 milyon istiyormuş. 2.2 milyon yapamıyorum ya. Bekle dur. Bir daha gideyim. 2.2 milyon yaparsam bu paranın pedini açmaya çalışalım. Lollipop kanatlarla gidiyoruz şu an. Oo, bayağı iyi götürdü bence lollipop kanatlar arkadaşlar. Çok iyi. 3 milyona geldi. 4 milyona gidiyorum. 4 milyon mu? Vay be. High skorumu kırdım arkadaşlar. Çok çok iyiydi be. Hemen gelelim şimdi buranın en pahalı bir pedini açalım bakayım ne veriyormuş. Wow, Rhino geldi. Rhino geldi. Arkama takıldı. Bu arada sıradaki dünya için 12 milyona ihtiyacım var. Desert yani çöle gidiyorum ve sonrasında arkaya iki tane harita bırakıyoruz arkadaşlar. Arkada iki tane harita kalacak. Her şeyi topluyorum. Dostum oyunu bitirmene kaç bölüm kaldı? 2 bölüm kaldı. 2 bölüm sonra oyunu bitirmiş olabilirim yani büyük ihtimalle. Bir kanat daha.
Bitirmek mi?
Evet, oyunu bitiriyorum. Bakın ballı kanada geçtim.
Vay canına. Ballı kanat.
Aynen. Ballı kanattayım. Honey, honey, honey kanat, honey kanat. Şimdi geliyoruz, her şeyi topladım arkadaşlar. Her şeyi topladım ve launch. Woohoo! O ballı kanat çok iyi götürüyormuş be. Bakayım nereye kadar geleceğim. Bence burada 5 milyonu geçer miyiz? Aha, 8 tur attım haritada. 8 turla rekorumu kırmıyorum.
8 tur.
Aynen. Tek uçuşta 5 milyon veriyor neredeyse var ya. Bekle şimdi burada bir yumurta daha açıyorum. Rhino geldi gene ya. Rhino'yu daha önce almıştık zaten. Bekle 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 bekle.
Gergedan.
Evet. Dur, günlük ödülü aldık mı biz ya? Ha, günlük ödülü vermiyormuş. Topla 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 topla. Arkadaşlar bayağı bir ilerledik. Burada trailer de hep Robux'lu yapmış ya trailerde. Şimdi uçtuğumda 12 milyon yapmam lazım. Yapabilir miyim acaba? Paramı 12 milyon yaparsam sıradaki bölüme gideceğim. Arkadaşınızın boost'unu kaybettiniz diyor. Sürekli arkadaş boost'unu bir götürüyor bir veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar kral tacının olduğu yere geliyorum ve bir tur daha atıyorum. 8 turun daha ilerisine gittim. Tamam, bir uçuştan sonra desert'teyiz. Bir kere daha gidiyorum. Hop.
Server'da birincisin.
Evet, serverda birinciyim şu an, gördüm. 26 milyon olmuş. Vay be.
Dostum ben sana yetişirim, seni geçerim ama yapamıyorum. <laughs> Ama ben bayağı panda Robux harcadım. Sen hiç Robux harcamadın. Robux harcadığınızda bayağı iyi gelişiyorsunuz. Takipçilere göstermek için kısa sürede arkadaşlar size buralara kadar gösterdim. Ve şimdi sizi arkadaşlar çöle götüreceğim arkadaşlar. Çöle gidiyoruz. Vay çöldeyiz. Woo! Sıradaki dünya içinde Space mi? 43 milyon. Dostum uzaya gitmez misin? Abi uzaya kadar daha oyunun sonuna kadar gidemem böyle ya. Arkadaşlar kaç bölüm gideceğiz abi? Sürekli bölüm geçtim. Dostum uzayı göster. Uzayı göstereyim mi? Uzayı göstereyim mi Ceren sence?
Uzayı göster. Hatta uzay kanatlarını al.
Uzay kanatları. Dostum uzay kanatları. Onu almalısın. Tamam, uzay kanatları, uzayı göstermek arkadaşlar. Aa, çocuklar ama bu kadar nasıl oynayayım ya? Arkadaşlar bu kadar nasıl oynayayım? Arkadaşlar oyun bitmiyor. Abi oyun bitmiyor. Tamam okey. Bana pot verdi galiba da bu potu nereden kullanıyorduk? Buradan mı kullanıyorduk? Ne oluyor? İki katı coins diyor. İki katı coins. Bir sürü para şeyi var. Oo, süper boost pack diyor. Bu arada bir sürü pot gelmiş bana. Bunları görmemişim. Kapı açılıyor ve çöl haritası. Oo, çöldeyiz. Çöldeyim, çöldeyim, çöldeyim. Tamam 43 milyon yapıp uzay bölümüne gideceğim ama nasıl yaparım bilmiyorum. Dostum bir şeyler atsana. Bir şeyler alırsam daha başka Robux'um kalmıyor. Bana bütün Robux'umu harcadım bir oyuna. Bir oyuna bütün Robux'umu harcayamam. Yeni skorum. Aa tamam 10 milyon verdi zaten. 4 kere atlasak 40 milyon eder. Ama buradan bir de kanat alırsak. Aa Dusty Wings aldım. 6.7. Oo. <laughs> Bu ne? Paslanmış kanat aldım. Buranın kanadının ismi paslanmış kanat. Ve sonraki kanat da Sandy.
Su kanat gibi.
Aynen. Kumlu kanat var sonra. Kum kanadı. Çöldeki kumlardan kanat yapmışlar. O kanadı alacağız büyük ihtimalle. Hadi bakayım. Gidiyorum bakayım nereye kadar götürecek beni çöl kanadı. Kuş gibi süzülüyorum adeta. Bugün bir kuş olduk, süzülüyorum adeta arkadaşlar. 3 milyon 4 milyon. Bakalım nerede duracağız. Çok iyi, çok iyi. Ero Papi. 7,5 milyon ve 7,5 milyon 8.75'in arasında kaldım. 14 milyon param oldu. Bakın yeni kanadıma bakın şimdi. Bakın kumdan kanat aldım. Dostum kum tasarımı.
Kumdan.
Evet kum tasarımı kumdan. Ve sırada kaktüsten var ama ben onu almayacağım ya. Çünkü ben burada
Bir de yumurta yumurta çöl yumurtası.
uzay... Çöl yumurtası 9.4 milyon istiyor canım. Benim daha 7.3'üm var arkadaşlar. Gel bakayım. Piu! Oo, Ero Papi. Ero Papi coştu arkadaşlar. Abiniz yine coştu bugün. Tamam şeye gideyim, uzaya gideyim. Uzay kanatlarımı göstereyim size. Uzay kanatlarını alabilirsem. Dostum beni görüyor musun?
Olur.
Gördüm. 2 tur atıyorsun, 6.25'e kadar geldin. Aferin sana.
Oo, tek uçuş da bayağı iyi verdi bu arada. Topladım. Şimdi kaktüs kanadı alasın diyor ama kaktüs kanadı yerine uzay bölümüne gidip uzay kanadı alacağım arkadaşlar. Sizin için uzay kanadı alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çılgın gidiyorum bu arada. Oha, bir sürü geçtim. 6.25, 7.5 milyon, 8.75 milyon. Tamam, çok iyi bir yere kadar geldik. 28 milyon yaptım. Bir kere daha uçarsam tamamdır bence. Topla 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 topla. Kaktüs kanadına geçmeyeceğim arkadaşlar. Hadi bu bölümde artık 40 milyon para olsun ya. 40 milyon kesin olmayacak ama çok az kalacak arkadaşlar. Evet, siz istediğiniz uzay bölümüne gidiyorum. Bakalım uzay bölümünde bizi ne bekliyor? 10 milyonu geçtim. 10 milyonda kaldım. Aa, 40 milyon oldu. Dostum işte bu. 40 milyonu, 43 milyon mu? 43 milyonmuş arkadaşlar. Bir kere daha gidiyorum.
Bir tur daha.
Bir tur daha atıyorum aynen. Bir tur daha atıyorum. Abi serverda ben coştum ya. Oyuna bakar mısınız bana? 74 milyon güç yaptım şu anda.
Birincisin.
Oo, bir sürü pot mu verdi bana? Bir şeyler çıktı. Expired falan dedi arkadaşlar. Ha, potlar bitti herhalde. Yo, bana pot verdi galiba yeni. Bilmiyorum, dur bakayım, bir şeyler geldi gibi. Nereden kullanıyorduk? Buradan kullanıyorduk. Şunu kullanıyorum. Tam potlar bitmiş. Evet, hazır mıyız? Space haritası. Uzay bölümüne geçtim. Oha. Vay. 21 milyon istiyor Dark Wings. Uzay kanatları. Galactic Wings falan var. Tamam, o zaman burada sadece kanat alayım. Bu arada son bölüm kaldı. Son bölümde Heaven. Cennet bölümü. 150 milyon. Dostum ona gideceğim mi? <laughs> Abi. Daha nereye kadar gideyim? Topla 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 topla. Buranın yumurtası 34 milyon. Uzay bölümünde gidiyoruz arkadaşlar. Uzay launch başlıyor ve uzay kanadı alacağım şimdi. Oo, galaksinin içinde uçuyorum. Woohoo! Yalnız şu kum kanatlarını geçireyim.
Roket.
Roket oldum harbiden. Roket gibi gidiyorum şu an. Gerçekten bu ne ya? Coştuk ya. 10 milyonluk kapıyla gel. Burada düştüm arkadaşlar. Burada düştüm. Şimdi bekle. Hemen geleceğiz arkadaşlar ve coşacağız arkadaşlar. Ne yapayım ben? 20 milyonum var. 21 milyon istiyormuş ya.
Al.
21 milyon, dur bekleyin. Uzay kanadı alacağım. Uzay kanadı almam lazım çabuk. 5 milyon. 7,5 milyon. 8.75 ve ooo, çok iyi. Hemen gelelim bakalım şimdi. Uzay kanadı istediğiniz için uzay kanadını da göstereceğim. Bakın Dark Wings'te bir şey aldım. Oo dostum, Galaxy. Galaxy renginde. Galaxy renginde gerçekten.
Çok iyi, çok iyi. Çok havalı.
Nasıl? Evet, evet. Gidiyorum yeni kanatta ve sonrasında da burada da bitiriyorum arkadaşlar. Burada uçtuktan sonra Heaven'a gidemeyeceğim arkadaşlar. Çok uzun. 150 milyon istiyor arkadaşlar Heaven. Hazır mıyız? Galaxy ve uzay galaksi kanatları. Vay.
Woohoo! Bence galaksi kanatlarımla 10 milyonu geçerim. Ben dedim arkadaşlar 10 milyonu geçtik. Aa, hayır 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 geçemedim. Çok az geçtim. Yine high score'umuzu kırdık ama çok da fazla gidemedik yani. Peki uzayın şeyi 34 milyonmuş. Bir de uzaydan pet açalım. Onu da göstereyim arkadaşlar. Uzaydaki pet nasıl oluyormuş bakalım. O arkadaşlar şu an kanatlarla inanılmaz uçtuk. Panaya bak. Dostum senin nerede nasıl gidiyor ne? <laughs> Ben gökyüzünü bozdum şu anda. Benim arkadan çıkan yeşil ışıklarım gökyüzünde görünüyor. Gökyüzünün ayarlarını bozdum. Uzay bölümünü bozduk. 43 milyon oldu arkadaşlar. Heaven'da göstereyim mi size ya? Heaven'da göstereceğim o zaman, bekle. Dur, Heaven'ı da göstereceğim ben.
Kanatı da göster.
Hangi kanadı? O gaz geldi. Arkama hayalet pet geldi. Nerede? Görünmüyor. Bir dakika. Aa, harbiden görünmeyen bir pet geldi arkama.
Bir de
Vay. Dostum var mı yani? Var var, takılı ama görünmüyor. Nasıl böyle bir şey olabilir? O zaman şimdi çok para harcamamamız lazım. Bir kere shop'tan alabileceğim bir şey var mı Heaven'ı biz hızlıca götürebilmem için? Speed pot varmış arkadaşlar. 3 dakika boyunca. Distance pot varmış. Tamam dur bekle. Şunu alıyorum sonda. 3 dakika boyunca hemen 3 dakikada 150 milyonluk Heaven'a geçip onu da göstereceğim size. Heaven haritasından potumuzu aldık. Artıya basayım. Kullanalım. Tamam, %50 speed potu içtim. Speed pot Poppy. Potla birlikte daha fena gideceğiz. Büyük ihtimalle rekoru kıracağız abi. O %50 daha hızlı götürüyormuş bu. Aynen. 10 milyonu bayağı bir geçecek miyiz bakayım. Aa, birazcık geçtim sadece. Ne kadar oldu? 26 milyon oldu. Benim çok para ihtiyacım var ya. Aa, buradaki speed pot buradaymış ya. Burada koşarken beni hızlandırmış. Şurada koştuğum yerde hızlanıyormuşum arkadaşlar. Dostum sağlık olsun. <laughs> Harbiden ya. Çok da önemli mühim bir şey değilmiş. Ama bunları toplamak için faydalı bence. Bir sürü şey topladım. Oo, bir sürü şey topladım. Ve bu arada sıradaki Steampunk kanata geçtim arkadaşlar. Steampunks. Dostum o ne be? Steampunks. Bilmiyorum, Steampunks diye bir kanada geçtim. Ve gidiyorum. Şimdi sadece 150 milyon yapacağım arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde size Heaven'ı gösterip orada da bitirelim. Evet, 10 milyonu geçtik Steampunks'ta ve 10 milyonla 20 milyon arasına düşüyoruz arkadaşlar. 10 milyon ve 20 milyon arasına düştüm. Arkadaşlar 150 milyon yaptım. 150 milyon gidiyorum. Dostum bir evi kalmıştı. Heaven'ı da görelim. Bak hemen, evet. Nightmare Galaxy'de iki dünyalık bir yer daha varmış bu arada. 150 milyonluk Heaven'a geldim. Vay. Oo, gökyüzüne bak, çok iyi. Bir dakika, Heaven'ın kanatları nasıl peki? Bakalım hemen. Holy Wings, Angel, Melek Kanat, God Wings, Huge Wings. <laughs> Değişik kanatlar varmış burada da bu arada. Çok iyi. Şunları toplayalım hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar. Bütün kanatlarımızdaki gücümüzü arttıralım. Ve buradan da uçuş umarım.
oyunu bitirdik resmen.
Oyunu bitirdik ya. Gerçekten oyunu bitirdik bence de.
Oo, Heaven çok güzel görünüyor. Bembeyaz. Aşırı iyi. Bakalım Heaven'da nereye kadar gidebileceğim arkadaşlar. 10 milyonu birazcık geçiyorum. 10 milyondan bir türlü ileriye gidemedim. 20'nin üstüne geldim. Vay, burada 20'ye kadar geldim bu arada. 24 milyon verdi tek seferde. Ama buranın kanadı 69 milyon istiyormuş. İzleyen herkese teşekkürler. Umarım oyunu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.